Sen onun kalbini yardın mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'den hareket etmeden evvel Ebu Katade'yi bir miktar kuvvetle Necid taraflarına göndermişti. Bu birlik İzam denilen bir yere geldiklerinde Amir bin Ebzat isimli bir zatla karşılaştı. Amir, Müslümanlara selam vererek kelime-i şehadet getirip iman ettiğini bildirdi. Ancak Ebu Katade ile birlikte gelenlerden Muhallim bin Cüsame, mazide vuku bulmuş olan şahsi bir çekişme dolayısıyla Amir'in gerçekten Müslüman olmadığını söyleyerek onu öldürdü ve eşyasına da ganimet diye el koydu. Ebu Katade ve birliği Necid'den döndüklerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn vadisinde öğle namazını yeni eda etmiş ve etrafında ashabı olduğu halde bir ağacın altına oturmuşlardı. O sırada Amir'in yakınları gelip Muhallim'den davacı oldular. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda uzun uzadıya bir muhakemeden sonra Amir'in veresesinin muvafakatiyle diyete karar verildi ve "Muhallim gelsin de Allah Resulü onun için istiğfar etsin" dediler. Muhallim gelince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sordular. Amir Müslüman olduğunu ifade ettiği halde sen onu katlettin öyle mi? Muhallim, ey Allah'ın Resulü, onun İslam'ı ikrar etmesi ancak ölümden kurtulmak içindi, dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biraz sertçe, sen onun kalbini yarıp baktın da mı böyle söylüyorsun dediler. Muhallim de, onun kalbi bir et parçasıdır, yarmakla bir şey anlaşılmaz ki deyince, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sen onun kalbinden anlamaz, lisanından anlamazsın. O halde şu cürmün dolayısıyla seni ne yapmalı diye azarladılar. Bu sefer muhallim çaresiz, ey Allah'ın Resulü, benim için istiğfar et demek mecburiyetinde kaldı. Muhallimin bu ifadesi, suçu bile bile işlediğinin bir itirafıydı. Dolayısıyla Müslüman olduğu halde ve hiçbir suçu bulunmayan bir kimseyi öldürmüş olduğundan, cürmü affedilecek cinsten değildi. Eğer bu hususta en ufak bir müsamaha gösterilse, sonradan toplum içinde bu tür cinayetlerin artmasına vesile olabilir endişesiyle, rahmet ve merhamet peygamberi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Muhallimin yaptığı bu ağır cürüm sebebiyle vaki olan istiğfar talebini reddetti. Ve hatta Allah seni affetmesin cümlesini terennüm buyurdu. Bundan ibret alan şair, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rızasını kaybettirecek her türlü davranışlardan ümmeti ikaz sadedinde ne güzel söyler. İltifatından uzak düşmesi eyvah eyvah! İki dünyada yeter gafile hüsran olarak. Nitekim gazab-ı peygamberiye düçar olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrılan muhallim evine kapandı. Bir hafta sonra da kederinden öldü. Yakınları onu gömdüklerinde toprak bu cesedi kabul etmedi. Tekrar tekrar gömdülerse de yer her seferinde onu yine dışarı atmaktaydı. Çaresizlik ve şaşkınlık içinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek durumu arz ettiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu toprak ondan daha fenalarını dahi sinesine kabul etmiştir. Ancak Allah Teala size bir ibret göstermek istiyor buyurup muhallimi tekrar ve kabrinin üzerine taş koyarak gömmelerini söylediler. Bu hadise La ilahe illallah diyen her kimsenin hidayete ermiş olduğunu bildirir. Bu durumdaki bir kişinin zahire aksetmeyen bir küfrü yoksa, ona suizan edilmesi haramdır. Bu durum Müslümanlara hükmetmek için sırf zahire bakmaları gereğinin ne kadar mühim olduğunu göstermektedir. Çünkü zahire göre hükmetmekte bile yanılma ihtimali olduğu halde, tespiti imkansız deruni ahvale dayanmak selahiyeti tanınsaydı, insanlar pek çok haksızlıklara sürüklenmekten kurtulamazlardı. Zahire göre hükmetmeye mezun kılınmanın bir diğer sebebi de, amelleri bozuk bir takım kimselerin, sen benim kalbime bak gibi bir mazerete sarılmalarını önlemektir. Zamanımızda pek çok başvurulan bu taktiği, İslam koyduğu şu hüküm ve onun Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından vaki olan tatbikatıyla bertaraf etmektedir. Bununla beraber zahire göre hükmetmek, münafıkların bir müddet izhar ettikleri düzgün amellerle kendilerini gizleyip, nifaklarını daha müessir bir surette icra etmelerine imkan veren bir zaaf gibi görünse de, aksi halde adaleti zanni delillerle icra etmek gibi pek büyük mahzurlar doğmasına engel olmaktadır.